Evet, şimdi S Market'te birkaç tane ürün göstereceğim size. Daha sonra bu ürünleri İstanbul'da bulunan arkadaşlarımızdan isteyeceğim. Evet, çeri domates. Görmüş olduğunuz bir çeri domates 200 gram. Kayısı var. 2.29 yarım kilosu. Taze soğan, bildiğimiz taze soğan. 2.19 kırmızı taze soğan var. 2.59 1 kiloluk nektarin var. 3.69. Şimdi İstanbul'da bakalım bunlar ne kadar.
Benzer videolar için kanalımızı izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Finrehber'le kalın.